Merhaba değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere ak büyüleri anlatacağız. Ak büyüler yine kişilere yapılan huzursuzluk, ailevi sıkıntıları oluşturan ya da birçok olumsuzluğu getiren bir büyü çeşittir. Bunları nasıl kaldırırız? Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar ben büyü yapmam, büyülerin nasıl bozulduğunu sizlere anlatırım elden geldiği kadar. Herkesin imkanı yok. İmkanı olmadığı için de yapılması gerekenleri anlatıyorum. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün sonra bütün hepsi bozulacaktır. Artık hiçbir sıkıntı programda kalmayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldız zahme bakımını yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere düğün büyüsünün çözümünü anlatacağım. Düğün büyüsü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bu hazırladığımız kağıda biraz sonra altına nokta nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problemin gittiğini göreceksinizdir. Bu işlemi yapan kardeşlerimiz olumlu güzel sonuçlar elde ediyorlar. Aynı zamanda ücretsiz yıldız zahve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz yıldız zahve bakımı yaptırmak istiyorum yazmanız yeterli. Tek şartımız bizi takip etmek. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum kendini engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.